Prostat erkekler için oldukça önemli bir organ. Özellikle belli bir yaştan sonra hepsinin korkulu rüyası. Prostat kanser taraması olan P S A testi basit bir idrar yolunu gösteren hem böbrekleri hem mesaneyi hem prostatı gösteren bir ultrasonografi ile kaba değerlendirme yapılıp daha sonra da üroflowmetri dediğimiz bir işeme hızını ölçen bir test yapıyoruz ve bu testlerin sonucunda hastanın herhangi bir tedaviye ihtiyacı olup olmadığına karar veriyoruz. Prostat kanserinin önemi eğer erken yakalanırsa bugünkü yöntemlerle, tedavi yöntemleriyle tamamen tedavi edebildiğimiz bir yöntem ve hastalar bundan sonra yaşamlarını kansersiz olarak rahatlıkla sürdürebiliyorlar. Ama bunun için erken teşhis oldukça önemli. Görüntüleme yöntemlerine başvuruyoruz. Aslında yakın zamana kadar prostatın görüntüleme yöntemlerinde gerçekten tıbben çok zayıf durumdaydık. Neden zayıf durumdaydık? Bir böbrek kanserinde veya bir başka kanserde görüntüleme yöntemleriyle neredeyse yüzde yüze yakın bir oranda doğru teşhis koyabilirken prostatta böyle bir şansımız yok. Bunun en önemli sebebi prostatın iyi huylu büyümesiyle karışması. Bildiğimiz gibi tümörler yumru yumru büyürler. Nodüler dediğimiz halkın anlayacağı şekilde yumru şeklinde büyürler. Kanserler de böyle büyür. O nedenle bu bir ciddi bir karmaşa oluşturuyor. Yakın zamana kadar M R ve e, tomografi ile e, bunun ayrımını yapamıyorduk ama e, son zamanlarda M R yöntemindeki e, gelişmeler, e, hem cihazlardaki gelişmeler hem de yorumlamadaki gelişmeler sonucunda multiparametrik M R dediğimiz M R'da birçok parametreyi birleştirerek çok özel bir prostat M R'ı e, yöntemi e, alınıyor hastadan. Mutlaka bir ürologla görüşsünler. Özellikle elli yaşından sonra şikayetleri yok ise, elli yaşından sonra şikayetleri var ise mutlaka zamanında doktora başvursunlar. Prostat kanserinden korkmasınlar, prostat büyümesinden korkmasınlar, bu hastalıklarda geç kalmaktan korksunlar.